Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 24'te paket açılımı yapacağız. Şimdi 82'ye paket, seçmeli paketimiz gelecek. Çok güzel bir şey gelmedi. Diğer paketlerimizle devam edelim. Bu aralar altın oyuncular dışında çok güzel oyuncular geliyor. Çünkü oyun bitti artık. Premium Elektrum oyuncu paketi yine altın geldi arkadaşlar. Üst düzey Elektrum oyuncu paketi. Buradan da altın geldi. Karışık oyuncu paketi. Tabi burada avantaj bronz oyuncu geldi. Satılabilen olması. 85'e 3 nadir altın oyuncu paketi. Farklı bir parlama geliyor. Duble walkout bir paket olması lazım. 86 milot düşük oldu. Daha iyisi gelebilir. Daha iyisini bekliyoruz. 94 son geliyor arkadaşlar. Forvet. Şimdi sezonun takımında olduğu için kadro kurma görevinde kullanabilirim. Bu bir avantaj. Diğer şekilde de çok oynatılabilecek bir oyuncumuz değil kendisi şu an için. Galatasaray kadrosunda değilse arkadaşlar 95 altı oyuncuları genelde oynatamıyorum. Galatasaray kadrosunun bile şu an ortalaması 92. İki tane geliştirme gelmiş arkadaşlar. Bir tanesine Dayı'yı yükseltmeyi düşünüyorum. Diğerine muhtemelen Tete'yi yükselteceğiz.
81'e 2 paketleriyle devam ediyorum. Bugün paket şansım çok yok gibi. İstediğim oyuncular gelmiyor. Evet. Şimdi bir farklı paket. Arsenal'dan Saka geliyor sanırım. Yok. Saka geldi ama istediğim versiyonu gelmedi. Sommer. Bunu bir yerde harcayalım hemen. Şuraya da 94'lük sonu koyalım. Zaten haftanın oyuncusunu istiyor. Evet arkadaşlar. 84'e 10 paketini aldık. 9 tane paketim var. Sommer'i kadroya kattık ve paket açılımına hızlıca devam ediyoruz. 82'ye 2 paketi. Güzel bir parlama gelmedi. Bir tane daha 82'ye 2 paketi, yine parlama yok. Altın oyuncularla devam ediyoruz. 82'ye 2 paketi, bundan umutluydum. Olmadı. 83'e 2 paketi, bu da olmadı.
83'e 2 paketi ve işte farklı bir paket. Özel bir oyuncu geliyor. Olimpik Lyon'dan SLB. Baça yanına duble walkout. Olga Carmona. 83'e 2 paketiyle devam ediyoruz. Cross geldi. 83'e 3 paketi. Sommer bir kere daha kopyalıyor. Evet arkadaşlar, burayı alıyoruz ama çok değerli oyuncular verdik. Umarım buradan güzel bir şey gelir.
Kötü. Yani hiçbiri benim kadroda oynatacağım bir oyuncu değil. Şurada bir ön izleme paketi var. Önce onu açıyorum. 84'e 10 paketini açıyoruz. Tabii ki özel paket ile başladık. Kouassi geldi. Yanında kim var? Bu kim? Marmoush. Umarım geride güzel bir şeyler vardır. Gomez, Stach, Umiti. Evet arkadaşlar. 84'e 10 paketi de bu şekilde. Bir paket daha açabilir miyiz acaba? Bir tane daha 84'e 10 yapalım mı? Şimdi öncelikle oynatmayacağım ama haftanın ya da sezonun, yılın oyuncusu neyse. Yok, maalesef haftanın oyuncusu yok elimizde, o yüzden de bunu yapmamız çok zor ama buraya kadar gelmişken şunu yapalım.
Summer Villa. Evet, şimdi burada ne var? Şuraya sezonun oyuncusu geldi. Bakalım bu paketten güzel bir şey gelecek mi? Mağazamızda paket kalmamıştı. Son olarak yeni bunu yaptık tekrardan. Neuer kaleci. Yok, Ter Stegen. Neuer tamam. Olma Carmona kopya oldu arkadaşlar. Güzel olmadı mı? Kimmich, Renard, Rice. Burası hiç güzel gelmedi. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.